Hazreti Ali radıyallahu anh'a sormuşlar, Allah'ı gördün mü diye. Hazreti Ali de cevap vermiş. Görmediğim Allah'a secde etmem. Nerede gördün demişler. Hazreti Ali radıyallahu anh olmadığı yeri gösterin. Allah'ım ben onu seviyorum, sen de onu ve onu seveni sev. Kim Hasan ve Hüseyin'i severse beni sever. Kim de onlara buğz ederse bana buğz eder. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Başkasının yüzünde patlayan tokadı yüreğinde hissetmeyenin insanlığından şüphe ederim. Kalbiniz üç şeyin evi olsun: İmanın, ümidin, aşkın. Her derde bir deva bulunur. Lakin ahlaksızlık illetini iyi edecek bir ilaç yoktur. Dilin kemiği yoktur ama bir vuruşta öldürdüğü insan çoktur. Eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı, asla başını secdeden kaldırmazdı. Hazreti Ali radıyallahu anh. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür. Alim ölse de yaşar, cahil ise yaşarken ölür. Kişinin edep sahibi olması, altın sahibi olmasından daha iyidir. Allah'ın rahmetinden ümitsiz olmak, günahkar olmaktan daha tehlikelidir. Hak ve hakikat asla körelmeyen keskin bir kılıçtır. Söz sizin ağzınızda olduğu sürece söz sizin esiriniz. Söz ağzınızdan çıktıktan sonra siz sözünüzün esiri olursunuz.